Eğer ders için yanlış sınıfa girdiysen bir parmağını indir. Utanç testi, eğer dörtten fazla parmağını indirirsen NPC olabilirsin. Eğer kalabalık bir ortamda kendi kendine konuşurken yakalandıysan bir parmağını indir. Eğer konuşurken yanlışlıkla birinin yüzüne tükürdüysen bir parmağını indir. Daha önce otomatik açılan kapıya çarptıysan bir parmağını indir. Daha önce paylaş ve WhatsApp'taki ilk kişiyle utanç verici bir durum yaşadıysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşına atacağın mesajı yanlışlıkla başkasına attıysan bir parmağını indir. Eğer sınıfta hayvan gibi öksürdüysen bir parmağını indir. Eğer iterek açılan kapıyı çekerek açmaya çalıştıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.